Sayın protokol üyeleri, basınımızın saygıdeğer mensupları ve sayın davetliler. Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüğümüzce iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı Hayat Boyu Öğrenme Şenliği Haftası kapsamında düzenlenen yıl sonu sergimize hoş geldiniz. Değerli konuklarımız, şimdi sergi programını arz ediyorum. Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz Sayın Cemile Kahyaoğlu'nun açılış konuşması, Vakfıkebir Belediye Başkanımız Sayın Muhammed Balta'nın konuşması, İlçe Kaymakamımız Sayın Doktor Hacı Arslan Uzan'ın konuşması, Halk Eğitimi Merkezi Türk Halk Oyunları'nın düzenlemiş olduğu horon gösterisi, sergi açılışı. Kadınlarımız erkeklerden daha çok aydın, daha çok verimli, daha çok bilgili olmak zorunluluğundadır. Gerçekten ulusun anası olmak istiyorlarsa böyle olmalıdırlar. Mustafa Kemal Atatürk. Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz Sayın Cemile Kahyaoğlu'nun Halk Eğitimi Merkezi'nin faaliyetleri hakkında konuşmalarını yapması için davet ediyoruz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Beşikdüzü Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, protokolün değerli mensupları, basınımızın güzide temsilcileri, saygıdeğer misafirler. Hayat Boyu Öğrenme Haftası kapsamında Halk Eğitimi Merkezimizin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı sonu karma sergimizin açılışına hoş geldiniz diyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün yapı taşlarından biri olan Halk Eğitim Merkezleri, örgün eğitimin içinde veya dışında kalmış her yaş grubundaki fertlerin günün gelişen teknolojik, toplumsal, sosyal ve kültürel şartlara uyumlarını, değişik meslek sahibi olmalarını sağlayan, okuma yazma ve eksik eğitimlerini tamamlayan planlı, programlı eğitim faaliyetleridir. Hayatta bir gayesi olmayan insanlar bir nehir üzerinde akıp giden saman çöplerine benzerler. Onlar gitmezler. Ancak suyun akışına kapılırlar. Bizler de ya akışını değiştirdik suyun ya da bir çöp olmaktan kurtardık. Gün oldu, bir sobanın başında ilmik ilmik nakış olduk kumaşa. Gün oldu, bir yıldız olduk gökyüzüne, bir resim tablosuna. Okuma yazma bilmeyen bir kadının gözleri olduk, kulağı olduk. Yaşamdan kaçan her gence karanlıkta bir fener olduk. Emeklerimizi size açtık, görücüye çıktık.
Bu doğrultuda iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında Vakfıkebir Halk Eğitimi Merkezi olarak açılan kurs sayımız iki yüz elli altıdır. Bu kurslarda bin üç yüz seksen bir erkek, üç bin iki yüz yirmi dört kadın olmak üzere toplam dört bin altı yüz beş kursiyer katılmıştır. Eğitirken üretim yapan, üretim yaparken iş gücünü ekonomik katkı olarak aile bütçesine aktaran, meslek sahibi kişiler yetiştirmek ve bunları toplumun değişik üretim ve hizmet sektörlerinde değerlendirmek, halk eğitimi merkezlerinin en başta gelen amaçları arasındadır. Ben değil, biz ilkesini göz önünde bulundurarak kurumumuzda resmi kurum ve kuruluşların talepleri doğrultusunda seminer, toplantı ve benzeri etkinliklere ev sahibi yap, ev sahipliği yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. İmkanlar ölçüsünde gelişim ve değişime önderlik yaparak tüm protokol ve projelere kurum olarak açık olduk. Sayın Kaymakamlarım, değerli misafirler, öğrenmekse yol almak yaşam içinde tek bir harf dahi olsa üstüne eklemekle, hem de bir ömür boyu bu öğrenmelerle dik duruşlu yüreğin ilim ile yürüsü. Sergimizin hayırlı olmasını dilerken bizlerden desteklerini esirgemeyen Sayın Kaymakamımız Doktor Hacı Arslan Uzan'a, Sayın Belediye Başkanımız Muhammed Balta'ya, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Ahmet Altın'a, İlçe Milli Eğitim Şube Müdürlerimize, Gençlik Merkezi Müdürlüğümüze, okul müdürlerimize, müdür yardımcılarımıza, tüm esnafımıza, her türlü fedakarlığı gösteren usta öğreticilerimize, kursiyerlerimize, etkinliklerimizi duyuran basınımıza ve siz değerli katılımcılarımıza kurumumuz çalışanları adına teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Vakfıkebir Belediye Başkanımız Sayın Muhammed Balta'yı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.